Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan da var. Söz sizde.
Başı mahallesindeyiz ve Kurşunlu Sokağın başlangıcındayız. Sabahtan beri yaptığımız yerden yine sizinle yayın yapıyoruz. Dediğimiz gibi siyasiler de aslında özellikle de depremde çok ciddi hasar görmüş olan illeri tek tek ziyaret ediyor ki yanımda da şu an Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan var. Bir felaketin içindeyiz. Neler söylemek istersiniz? Nasıl değerlendiriyorsunuz burada yaşananları?
Çok büyük bir yıkım var gerçekten. Bugün biz öğlen saatlerinde Antakya'ya varabildik. Ve Antakya içerisinde ulaşım çok çok zor. Çünkü binalar yollara doğru yıkılmış. Bir yerden bir yere gitmeniz saatler alıyor. Şu anda ulaşım, şehir içi ulaşım Antakya'da en önemli sorulardan birisi. Aynı zamanda iletişim. Yani şebeke, cep telefonu şebekesi neredeyse tamamen çökmüş durumda. Yani burada çok acilen mobil cihazlarla, mobil iletişim noktalarıyla bunun acilen ayağa kaldırılması gerekiyor. İnsanlar birbirine ulaşamıyor. Telefonla ya da internet üzerinden birbirine ulaşmak çok çok zor şu anda Antakya'da. Yine pek çok semti gezdik, pek çok ara sokaklara girdik. Bu televizyon ekranlarında ya da telefon ekranlarında görünen gerçek olayın belki %1'i. Televizyonlarda ya da telefonlarda kurtarma faaliyetlerini izliyoruz. Bir tane kurtarma faaliyeti varsa bir kurtarma faaliyeti yanında 100 tane aynı durumdaki binada faaliyet yok. Ciddi bir kapasite sorunu var. Aileler yıkılmış binaların başında yardım bekliyor, destek bekliyor. Neredeyse 72. saate doğru gidiyoruz. Olayın büyüklüğü ve felaketin büyüklüğü yanında arama kurtarma faaliyetlerinin yoğunluğu ve kapasitesi çok çok düşük. Ve bu sadece Antakya'daki tablo. Bizim bir ekibimiz şu anda Malatya'da, bir ekibimiz Kahramanmaraş'ta. Yine Gaziantep'te, Kilis'te arkadaşlarımız var. Urfa'da, Diyarbakır'da arkadaşlarımız var. Adana'da, Osmaniye'de arkadaşlarımız var. Çok sayıda ilde çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Hava soğuk. Gece özellikle çok çok soğuk oluyor. Barınma büyük problem. Sağlam binalar olsa bile sağlam binaların içerisine insanlar girmekten korkuyor. Ve bu üçüncü gece, şimdi geceyi dışarıda geçirecek vatandaşlarımız. Yani her açıdan büyük bir insanlık dramıyla gerçekten karşı karşıyayız. Ve olayın büyüklüğü, felaketin büyüklüğü karşısında kamunun, devletin, hükümetin kapasitesi çok çok cılız kalmış durumda. Bunu da maalesef yerinde bugün gördüm ve dediğim gibi ekranlarda görünen tablo sadece kurtarma ama kurtaramama, ulaşmama, kurtarmama, bir görüyorsanız kurtarma faaliyeti, kurtaramama onun tam 100 katı. Gerçekten büyük bir felaket var. Vatandaşlarımız hem Çok büyük acı içerisinde. Aynı zamanda kızgınlık gittikçe büyüyor. Çünkü bir gün, iki gün, üç gün ve bir yıkık binada eğer herhangi bir faaliyet yoksa, bir enkazda faaliyet yoksa ve o enkaz içerisinde belki 50 kişi, 100 kişi, 150 kişi varsa bu gerçekten çok çok vahim bir tablo. Allah sabır versin. Büyük bir felaket. Ben tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifa diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Bol bol sabır diliyorum. Bizim de teşkilatlarımızdan çok sayıda arkadaşımızın yakınları vefat etti. Bazı teşkilat mensuplarımız vefat etti. Türkiye genelinde çok yakından izliyoruz ve aynı zamanda elimizden geldiği kadar da yardımların hedefine ulaşması için büyük bir gayret içerisindeyiz. Bugüne kadar bizim teşkilatlarımızın sadece kendi gayretiyle yaklaşık bir 100 tırlık bir yardım imkanı oluştu. Onları şu anda hedeflerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Bir yandan yoğun gayret, bir yandan yerinde olayı tespit, bir yandan ihtiyaçlar konusunda kamu birimlerini bilgilendirme gibi yoğun bir gayret içerisindeyiz şu an.
Evet, tüm aslında ülkemize geçmiş olsun. Bir de şunu soracağım, aslında iletişimsizlikten bahsettiniz ve bugün de sosyal medyaya bir kısıtlama geldi. Bununla ilgili değerlendirmeleriniz nedir? Sizce böyle bu kadar elzem bir zamanda böyle bir kısıtlama yerinde miydi? Nasıl olmalıydı?
Şimdi burada olması gereken devletin güvenilir olması, devletin itibarlı olması. Herkes kamu kuruluşlarının ve devletin söylediğine itibar etmesi. Devlet güvenilir olsa, itibarı yerinde olsa, söylediğine güven olsa sosyal medyada kim ne yazarsa yazsın. Hiç önemi yok. Çünkü sağlam kaynaktan insanlar haberi nasıl olsa alırım der. Burada en büyük sorunlardan birisi bu. Dolayısıyla insanlar gerçeği doğru sosyal medyadan bulmaya çalışıyor. Aynı zamanda sosyal medya böyle büyük felaketlerde insanların birbiriyle haberleşmesinin de en önemli aracı. Sosyal medya üzerinden yardım çağrıları yapılıyor. Sosyal medya üzerinden yardım çağrıları karşılığını buluyor. Yani vatandaşın en doğal temel hakkı olan, insan hakkı olan haberleşme hakkını sosyal medyayla bu şekilde kısıtlamak bugün Türkiye'sine asla yakışmıyor. Gerçekten şu anda hükümet çok büyük bir yanlışın içine düşmüş durumda ve benim buradan derhal Antakya'dan bu büyük yıkımın olduğu şehirden çağrım sosyal medya üzerindeki kısıtlamaların derhal kaldırılması, devletin, hükümetin güvenilir bir şekilde, itibarlı bir şekilde doğruları vatandaşlarımıza anlatması. Olması gereken budur.
Bir de son olarak sizde fazla tutmak istemiyorum ama şunu da sormadan edemeyeceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan 10 il için bir OHAL ilan etti. Bu OHAL'i iyi olarak yorumlayanlar var, olumsuz olarak da yorumlayanlar var. Siz nasıl yorumlarsınız?
OHAL'in asla ve asla temel hak ve özgürlüklerinin kısıtlanması yönünde kullanılmaması lazım. OHAL veya afet bölgesinin ilan edilmesi, devletin bazı imkanlarını daha kolay harekete geçirmesi açısından, işi pratikleştirmek açısından, bürokrasiyi azaltmak açısından kullanılacaksa ne ala. Ama vatandaşımızın temel haklarını kısıtlamak, özgürlükleri kısıtlamak, haber alma, haberleşme hakkını kısıtlamak için kullanılacaksa bunu asla tahammül etmeyiz. Temel hak ve özgürlüklerden asla vazgeçmeden bu krizi, bu afeti yönetmeyi ülkeyi yönetenlerin bilmesi lazım. Ha bilmiyorlarsa biz tavsiyelerde bulunuruz. Ne yapılması konusunda tavsiyelerde bulunuruz.
Peki bugün Hatay'dasınız. Bundan sonraki istikamet nereye?
Ben birkaç gün bölgedeyim. Aslında bugün Antakya'da programımız beklediğimizden çok daha uzun sürdü ulaşım sebebiyle. Biliyorsunuz Sadullah Ergin Bey, Genel Başkan Yardımcımız bizim Hataylı ve kendi ailesinden çok sayıda akrabasını kaybetti. Kendi kardeşleri, kardeşlerinin çocukları hayatını kaybetti. Eşinin kardeşleri hayatını kaybetti. Biz kendisinin oturduğu mahalleye de gittik. O yıkılan binayı da yerinde tespit ettik. Başka mahalleleri gezdik. Ara sokaklara girdik çıktık. Bizim teşkilatımızdan hayatını kaybedenlere taziye ziyaretlerinde bulunduk ki bir aileden maalesef anne baba ve 4 çocuk birden hayatını kaybetti. O enkazdan bugün Sadullah Bey'in akrabalarının olduğu enkazdan çıkarıldı o 6 cenaze bugün defnedildi. Onlara taziyede bulunduk. Gerçekten çok büyük bir felaketle ülkemiz karşı karşıya. Vatandaşlarımıza bol sabır diliyorum. Ülkeyi yönetenlere de iletişime açık, istişareye açık, insanları dinlemeye açık bir tutumla ülkeyi yönetmelerini tavsiye ediyorum. Bu arada şunu da ifade edeyim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sürekli öfke ve nefretle insanları tehdit ederek bu süreci yönetmeye çalışması büyük bir hatadır. Bugün öfke ve nefret dönemi değildir. Bugün insanları şununla bununla tehdit ederek ülkeyi yönetme dönemi değildir. Bugün birlik beraberlik dönemidir. Kendisini sağduyuya davet ediyorum ve metanetle ve aklı istişareyi kullanarak bu büyük krizi, bu büyük afeti yönetmesini kendisine buradan özellikle tavsiye ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Dilerim daha güzel yarınlar yaşayabiliriz. En azından deprem konusunda bilinçli bir ülke olmalıyız. Umarım bu bize ders olur diyorum. Çok teşekkürler Sayın Babacan.
Ben teşekkür ediyorum. Selamlar.
Evet, Savaş Kerimoğlu, liderler tek tek ziyaret ediyor.